Duygusal zeka nedir ve ne işe yarar? Bu videomda bundan bahsediyorum. Duygusal zeka deyince ne anlıyorsunuz? Belki kulağınıza karmaşık geliyor veya çok popüler bir kavram. Aslında hayatımızın her alanında biz farkında olmadan devrede olan bir beceri. Kısaca duygusal zeka nedir? Bundan bahsedeceğim. Duygusal zeka kendi duygularımızı tanıyabilme, onları yönetebilme ve başkalarının duygularını tanıyabilme ve anlayarak etkili bir şekilde iletişim kurabilme yeteneğidir. Kısacası hem kendinizle hem de çevrenizle sağlıklı bir ilişki kurmanın anahtarıdır. Peki neden bu bu kadar önemli? Duygusal zekanız kuvvetli olduğunuzda kendinizi daha iyi yönetirsiniz. Stresli veya zor durumlarda, ki hayatımızın koşulları bundan ibaret değil mi? Kontrolünüzü kaybetmek yerine duygularınızı yönetmeyi öğrenirsiniz. Böylece daha bilinçli ve sağlıklı tepkiler verirsiniz. İkinci olarak duygusal zekanız kuvvetli olunca ilişkileriniz güçlenir. Empati kurarak karşınızdaki kişiyi daha iyi anlayabilir, daha derin ve güçlü bağlar kurabilirsiniz. Ki herhalde sosyal hayatımıza bağ kurmak ve kurulan bağı sürdürebilmek en büyük sorunlardan bir tanesi. Üçüncüsü, kariyer ve başarı için de gereklidir. Duygusal zeka sadece teknik bilgiyle değil, insanlarla etkili iletişim kurarak da başarıya ulaşmanızı sağlar. Unutmayın, liderlik becerilerinin temelinde de duygusal zeka vardır. En önemli şeylerden bir tanesi duygusal zeka ile ilgili geliştirilebilir bir beceridir. Mesela bunu geliştirmek için küçük adımlarla başlayabilirsiniz. Mesela bugün kendinize sorun. Şu an nasıl hissediyorum? Ayrıca başkalarına karşı daha fazla empati göstermeyi deneyebilirsiniz. Peki ya siz duygularınızı ne kadar iyi tanıyorsunuz? Peki tanıdığınız duyguları ifade ederken nasıl hissediyorsunuz? Ya da onları gerçekten ifade edebiliyor musunuz? Duygusal zeka yalnızca duyguları doğru anlamak değil, aynı zamanda onları sağlıklı bir şekilde ifade edebilmekle ilgilidir. Yoruma yazın, birlikte konuşalım. Görüşmek üzere.